Anime anlatayım bilmem kaç işte. Şimdi bizim mahallede sokak düğünü var, zurnalar ve davullar çalıyor. Tamam yani düğün sonuçta çağsında iki gündür ara vermeden sadece ezanlarda ara veriliyor, tabi benim de başım şişti resmen, başımın ağzına sıçıldı. Tabi ben de sinirliyim, iki gündür ara vermeden çalınır mı? Sonra anneme anne telefonu ver polisi arayacağım, iki gündür aralıksız çalınıyor. Annem de tabi susturmaya çalışıyor çünkü gürültüden bağırıyorum evin içinde. Annem bana sus Cansu diyor, tabi bende de nasıl çene var susmak bilmiyorum. En sonunda babam da isyana bağladı tabi, annem de isyanda, komşular polisi arıyor, polis mahalleye giriyor, anında ses kesiliyor, mahalleden çıkınca devam ediyorlar. Babam saat gece on birde polisi aradı, ihbar etti, polis abiler geldi, saat on ikiye geliyor bu düğün bitiyor dedi. Düğündekiler de polis abiye davulcu Makedonya'dan gelmiş çok güzel çaldığı için saatin farkına varmamış kar polis abi söyledi. Polis abiler Allah razı olsun düğünü bitti dediler, polis abilere çok teşekkür ederim. Buraya kadardı ani avokadolarım, sizleri seviyorum, okul açılınca pek video atamayacağım, kendinize iyi bakın bebe.